Merhabalar. Telifsiz'den bir kez daha merhaba. Bu hafta ya da bu program boyunca sizlere Norayr Demirci ile ilgili yaşadıklarım, Norayr Demirci hakkında neler biliriz, neler bilmeyiz onları anlatmak istedim. Norayr Demirci hakkında bir program kaydına başlamıştım. Yaklaşık bir yıl önce vefat ettiğinde küçük küçük kaydediyordum. Ama daha sonra bu kayıt böyle belli bir tutarlılık sergileyemediği için durmak zorunda kaldım. Ben de yani var olan bir kaydı sürekli kurcalamak yerine yeni bir şeyler anlatayım. Benzer bir metodoloji kullanayım ama azıcık daha farklı olsun dedim. Ve eski kaydı yerinde bırakarak, kendi arşivimin içerisinde bırakarak yeni bir şeyler söylemek istedim sizlere. Norayr Demirci'yi kim olduğunu bilmeyen yok. O yüzden bunun üzerine çok çok durmayacağım. Ama kendi yaşadığım şeyler üzerinden anlatacağım. Norayr Demirci'nin aranjörlüğünü bilmeyen yoktur. 1960'ların ilk yarısından itibaren önce sahne aranjmanları, işte radyo için aranjmanlar, giderek de plak aranjmanlarına doğru evrilen bir çizgisi var Norayr Demirci'nin. Norayr Demirci için öncelikle Merih Dumlu'dan bahsetmem gerekiyor. Merih Dumlu yıllarca Norayr Demirci'nin İstanbul Plak'ta yaptığı kayıtlar, işte Sahibinin Sesi'nin plaklarında yaptığı kayıtlarda bas gitar çalan değerli bir müzisyenimiz. Benimle Norayr Demirci irtibatını sağlayan kişi o oldu. Onun referansıyla ben Norayr Demirci'ye ilk kez yazdım ve olaylar gelişti diyelim. Şimdi önce Norayr Bey'le ne zaman yazışmışım? Eski kayıtlarıma bakıyorum. Mayıs 2022 tarihinde yazışmışız öncelikle ve kendisine sorular iletmişim. Bu sorularda neler neler sormuşuz bakalım. Şöyle bir açalım. Sayın Norayr Demirci sorular diye şey yapmışım. Demişim ki kaynaklarda 15 Ağustos 1937 İstanbul doğumlu olduğunuzdan bahsediliyor. Hangi semtte büyüdünüz? Kilisede korist ya da müzisyen olarak bulundunuz mu diye sordum. Tabii bu sorulara cevap alamadım sonra birkaç nedenden dolayı. Sorularımı şöyle bir aktarmak istiyorum. Buradan anladığınız gibi 15 Ağustos 37'de doğmuş gibi gözüküyor. Bazı soruları atlayarak geçelim.
Bir kaynak demişim ki Hey dergisi 16 yaşınızdayken kendi orkestranızı kurduğunuzdan ve balo ve düğün salonlarında çaldığınızdan bahsederken bir başka kaynakta, bu da Sinema Müzik adlı web sitesi, profesyonel müzik yaşamınıza 1953'te yani aynı yaşta Fehmi Ege Orkestrası'nda başladığınızı yazıyor. Hey dergisinde belirttiği üzere bir de Orhan Avşar Orkestrası'nda profesyonel olduğunuzu anlatıyor. Doğrusunu sizden öğrenebilir miyiz diye sordum. Tabii ki bu cevabı alamadık. Orhan Avşar Orkestrası ile çalıştığınızı öğreniyoruz. Bu ünlü tango orkestrasıyla çalışmak size neler kazandırdı diye sormuşum. 1961 yılında ilk aranjmanını yazdığından bahsediyorum. Kemal Güleşoğlu Orkestrası ile çalışırken 15-20 kişilik bir orkestra için bunu yapmış. Hani bu müzik teorisyenliğiniz nereden geliyor diye sormuşum. Çaldığı enstrümanlardan bahsediyorum. Orkestra Altı'nın kuruluşundan bahsediyorum. Devam edersem. Orkestra 6'ya kadar ülkemizde orkestra anlayışı yoktu demişsiniz bir dergisinde. Neler değişti diye sormuşum. İbrahim Solmaz Orkestrası ile beraber şeye gidiyor. Almanya'ya gidiyor. Hatta VDR kanalında İbrahim Solmaz'da olan görüntüleri de var Norayr Demirci'nin. Daha sonra Türkiye'ye dönüyormuş. Ben de bunu soru formatında sormuşum ona. İbrahim Solmaz Orkestrası da almış. Yevmiyeleri alamadıkları için o süreci anlatır mısınız diye sordum. Keşke anlatabilseydi. Olmadı. İşte ilk plak aranjmanı hangisi diye sordum. Discogs kayıtlarına göre Gönül Turgut'un O Yaz Gecesi Söndür Ateşi plağı görünüyor. Harry Robinson Orkestra ile sizin bağlantınız neydi diyor. Çünkü plakta öyle yazıyor falan. Hey dergisi röportajında ilk kez 67'de aranjman yaptım. 150 lira aldım demişsiniz. Bahsettiğiniz plak bu mu diye sormuşum. Yalçın Ateş Orkestrası ile mi plak sektörüne girdiniz diye sordum. Yalçın Ateş Orkestrası'nda bas gitara mı geçiş yaptınız? 1968'deki kadroda Atilla Aksel piyano, Teoman Erzurum'da gitar, Can Tekin vokal, Norayr Demirci kontrbas, Melih Çetiner davuldan oluşan bir kadrodan bahsediliyor. Ama mesela Can Tekin'in söylediği Grateful gibi, Dead gibi kayıtlarda bas gitar duyuluyor. Bas gitara geçişiniz var mı diye sordum. İlk çalıştığınız stüdyo orkestrası Disco Stüdyo Orkestrası mı? Lale Belkıs planda isminize rastlıyorum. Misak Perker ile Batı müziği aranjmaları yapacağınızı okudum. Nasıl bir ortamda diye soruyorum. Şoriz'in tam olarak sahip olduğu bir şirket değil Disco. Disco Türk tam olarak sahip olduğu şirket. Ama Şoriz prodüktörlerden birisi Disco Plak'ta. Alpay'la çalışmasını sormuşum. Disco Stüdyo Orkestrası'nda kimlerin çaldığını sormuşum. 69 yılında Süheyl Denizci Orkestrası'nda isminizi görüyorum. Sahnede birlikte miydiniz yoksa sadece plakta mı çaldınız? Bunu artık yavaş yavaş şeyini biliyorum. Plak orkestrasıdır Süheyl Denizci Orkestrası'nın. Hani Noray Demirci'nin olduğu kadro. Disco plakta Adnan Türközü ile caz ve saz planınız çok güzel bir deneme. Yapılış süreci neydi diye soruyorum.
Disco, bu arada Adnan Türközü de Disko Plak'ın şeydi, halk müziğiyle ilgili prodüktörü ve aranjörü mü diyeyim ya da müzik yönetmeni desek daha doğrudur. Çünkü yani halk müziğinde çok böyle aranjör aranmaz. Süheyl Denizci Orkestrası'nın 70 kadrosunda Onno Tunç, Ruli Karaca, Cezmi Başeymez, Süheyl Denizci, Halil Saçlı, Erdoğan Ergun, Ümit Aksu ve Ayten Akman var. Sanırım sahneniz de oldu. Müzisyenlerin önemli bir bölümü Durul Gencoğlu'nda çalışmış isimler. Bu kadro değişikliği öncesinde 67 Mayıs'ında işte Ali Çetinkaya, Basçı, Eray Turgay falan var. Sizin çalıştığınız ilk kadro ne şekildeydi diye sormuşum. Biraz ayrıntı sorularım var tabii, böyle insanı yoruyorum. 70 yılında Esin Engin'i de Süheyl Denizci Orkestrası ile olan fotoğrafını da görüyoruz. Esin Engin'in aranjörlüğü geçişinde sizin katkınız oldu mu diye sordum. Arya Plak Anlaşması'ndan bahsediyorum. Elif Plak bünyesinde Nermin Candan aranjmanlarından bahsediyorum. Hayat Mı Bu Plak için size Altın Dolma Kalemi ödülü vermişler. Elif Plak'la Süheyl Denizci Orkestrası olarak mı çalıştınız? Bağımsız orkestra mı kurdunuz? 72 yılında Liz Sarıyan ve Mark Aryan için aranjörlük yapmanız söz konusu olmuş. Sonuca ulaştı mı? Birlikte plak yaptınız mı? Mark Aryan'ı herkes bilir de Liz Sarıyan'ı çok bilen yoktur. Türkçe plağı yok. Çok başarılı. Hani Fransa'da yaşıyordu sanırım. Bir Ermeni şarkıcı. Bizim hani Tülay German duygusu verir. İyi bir şanson Ermeni şarkıcısı. 72 Altın Mikrofon yarışmasında plaklar sizin aranjmanızda çıktılar. Sahnede de siz ve orkestranız mı bulundunuz diye sordum. Galiba sahnede yurt dışından gelen bir orkestra çalmış. Ama plak aranjmanlarında şey var. Tabii ki Norayr Demirci'nin tipik İstanbul Plak ekibi var. Altın Mikrofon sırasında sahne alan LCC Okulu'nun revüsünün aranjmanlarını siz, müziklerinde Oğuz Zulik hazırlıyormuş. Nasıl bir çalışmaydı? Kaydedildi mi diye sordum. Güzel sorular sormuşum. Keşke cevaplayabilseydi. 72 yılında Nesin Sipahi Amerika turnesinden bahsediyorum. 72 yılında yayınlanan bir uzun çalar var. Eternal Light adında. Burada politik bir şey söylemek istemiyorum. İsteyen Ermeni soykırımı der, isteyen tehcir der, ister başka der. Ermeni soykırımı üzerine bir uzun çalar bu. Aranjör olarak da sizin adınız geçiyor. Bu turneyi takiben mi bu projenin içerisinde yer aldınız? Bazı plaklarda flüt ve bas çaldığınızı görüyorum. Tüm plaklarda enstrümanda çaldınız mı? Yani aranjmanını tekst olarak yazdığınız plaklarda çaldınız mı hepsinde? İstanbul Plak ile çok uzun soluklu bir çalışmanız var. Nasıl başladı? 1 Mart 1972'de şöyle bir ilan çıkıyor Norayr Demirci ile ilgili. İstanbul Plak sadece İstanbul Plak için çalışmaktadır. Bağlayıcı bir sözleşme mi yapıldı diye soruyorum. İstanbul Plak kayıtlarında stüdyo müzisyenleri kimlerdi? İstanbul Plak ve devamında Kervan Plak döneminde Orhan Gencebay'ın Bağrımda Bir Ateş, Seni Buldum Ya, Bunca Yıl Habersiz gibi çalışmalarında tamamen bir batı altyapısı görüyoruz. Bu eserlerin düzenlemelerinde siz de yer aldınız mı veya tamamen siz yapmış olabilir misiniz diye sordum.
Ya keşke yaşasaydı Norayr Demirci de bunların cevabını hakikaten alabilseydik. Aranjör olarak isminizin geçmedi ama İstanbul Topkapı Kervan Plak döneminde destek verdiğiniz arabesk türünde plaklar var mı? Örneğin sound olarak Selahattin Cesur'un Hayat Mektebi ve Efkar Dünyası, Arif Sağ'ın Bu Ayrılık Neden Oldu gibi eserlerinde sizin etkilerinizi duyuyoruz. Yanılıyor muyuz? Bu sorunun mimarı ben değilim. Bu Hamit Akbay'ın sorusudur. Bizim arkadaş grubu içerisinde ne sorayım diye sorduğumda Hamit'ciğim sağ olsun böyle özgün bir soru da iletmişti. Bermuda Şeytan Üçgeni çok deneysel bir çalışma hakikaten. Funk, Moog, bilmem ne. Metin Alatlı rahmetli ne kadar güzel çalmış. Fikir nasıl ortaya çıktı? Ticari olmamasına rağmen Türkiye'de yayınlanacak bir şirket nasıl buldunuz? Gene aynı plaktan bahsediyorum. Metin Alatlı ARP Sinti ile sizin kayıtlarınızda yer alıyor. O dönemde müzikte elektronik kullanılmasına çok açıksınız. Daha da deneysel çalışmalar yapmak ister miydiniz? Böyle. 70'lerde bu denli deneysel olmanızı sağlayan müzikal bir çevre var mıydı? Kimlerle etkileşim halindeydiniz? 74 yılında Yollar Boyunca Türkiye belgeseline Süheyl Denizci ile müzik yapmışsınız. BP için yapılan bu belgeselin öyküsünü anlatır mısınız? Arabesk şarkılarını alabildiğine funky düzenlemişsiniz. Bu sizin kararınız mı? Grup kararı mı? Prodüktör empozesi mi? Neden bahsediyorum? Bu şeyden bahsediyorum. Kamuran Akkor'un Yorgun Gözlerinden bahsediyorum. Semiramis Pekkan'ın Çöp Çatanı'ndan bahsediyorum gibi. Ya da gene Kamuran Akkor'un şeyi var. Falcı. Neşe Karaböcek ile hem Türkiye'de hem plak ve sahnede hem de ABD'de yani USA'de birlikte çalıştınız. En füzyon çalışmalarınızı da bence onunla yaptınız. Neşe Hanım'la müzikal anlayışlarınız nasıl birleşti? Ajda Pekkan ve Neşe Karaböcek ile sadece plaklarda değil sahnede de birlikte çalıştığınızı görüyoruz. 70'lerde sahnede eşlik ettiğiniz başka isimler oldu mu? Çok yoğun plak aranjmanı yaptığınız dönemde bir güne nasıl bu kadar şeyi sığdırıyordunuz? Nisan 1978'de Ajda Pekkan ile önce Berlin sonra da Tahran'da konserler veriyorsunuz. Piyanoda sizi görüyorum. Uğur Dikmen, Berç Yeremyan, Melik 21, Cezmi Başeymez, Erol Duygulu'yu tanıdım görüntülerde. Diğer isimler de kimlerdi? Abi iki isim daha öğrenmişim. Onları da yazmışım. Trombonda Aycan Tezel, perküsyonda Nur Yeremyan da varmış. Başka kimse var mıydı? Belki birkaç, sanırım tamamlamış olduk. Tahran konseri 16 Mayıs 1978'deymiş. Bu arada Nisan'da değil. İran devrimine çok yakın bir dönemde ortam gergin miydi diye sormuşum. Aslında 44'teki sorduğum şeyi cevabını 45'te tamamlamışım.
79'da Nil Burak, Işıl Yücesoy ve Ayla Dikmen albümlerini yapıp Türkiye'den ayrılıyorsunuz. Türkiye'de neredeyse tekelci durumda bir aranjör iken bu karar vermenize ne etken oldu? 1982 yılında Anuş Mahir İm uzun çalarında sizin eserleriniz ve düzenlemeleriniz yer alıyor. Bu plak projesi nasıl oluştu? Bahseder misiniz? Göç sırası sonrası, yani Amerika'ya göçü sonrasında ilk çalışmanız mıydı? Nadia İşgüzel adlı bir şarkı sözü yazarı var. Kimdi? Synclavier'i çok aktif kullanıyorsunuz. Neşe Karaböcek Amerika albümü öncesinde kullandınız mı? Synclavier maceranız nasıl başladı? Synclavier'i hangi dönemde kullandınız diye soruyorum. Bu arada TRT'nin müziği, TRT Müzesi'nde de bir Synclavier varmış ama Synclavier'i TRT efekt amaçlı kullanmış. Yani müzik amaçlı kullanmamış. İyi bir sampler tabii Synclavier. Güzel yapmışlar. Neşe Karaböcek ile hem New Age hem de New Wave ile Türk müziği sentezi diyebileceğimiz denemeler yaptınız. Bu eklektik tarzınızı nasıl oluşturdunuz? Neşe Karaböcek de bu anlamda sanırım deneylere açık bir sanatçı mıydı? Yani sanırım deneylere açık bir sanatçıydı demek istemişim. Neşe Karaböcek'in Amerika albümünde Tom Meister, Costa Koligas ve bilgisayar programında da Mihail Toni ve Lakis Hacı Dimitrov gibi, Dimitriov gibi isimler var. Bu kişiler sizin ABD'de sürekli çalıştığınız müzisyen ve teknisyenler miydi? Bahseder misiniz? Neşe Karaböcek'in Amerika albümü Yunanistan'da yayınlanmış. Bu kadar büyük ses getirmesinin sizce sebebi nedir? Neşe Karaböcek için yaptığınız Yam Yam çok dadaist bir çalışma. Bu kadar devrimci bir iş nasıl ortaya çıktı? Kimlerin payı var? 96'da uzun bir aradan sonra yeniden Ajda Pekkan'a düzenleme yaptınız. Bu durum nasıl gelişti? 98 Best of Selçuk Ural albümünde yine aranjörsünüz. Türkiye'ye gelerek mi destek oldunuz? Uzaktan mı yaptınız? 2001 yılında Anadolu Rüzgarları Volüm 1 yayınlandı. Çok hoş bir Ethno New Age albümüydü. Uzun bir aradan sonra solo albümle dönmeniz ilgiyle karşılandı. Hatta albümde Volüm 1 ibaresinin yer alması devamı beklentisi oluşturuyordu. Bu albümün devamı neden gelmedi? Eleanor'dan Yıllar Sonra adlı bir albüm yayınlandı. Albümde Anadolu Rüzgarları ile kesişen eserler var. Düzenlemeler çok yakın. Tek farkı bazı seslerde sanki MIDI sesi değiştirilerek kullanılmış olması. Bu albüm sizin onayınıza istinaden mi yayınlandı diye sordum. Bugünlerde Synclavier kullanmıyorsunuz sanırım. Ne gibi ekipmanlarınız var diye sordum. Neşe Karaböcek, Azize Gencebay, Kamuran Akkor'da arabesk veya fantezi TSM'yi çok batılı ve hatta deneysel bir forma sokuyorsunuz. Hatta Kamuran Akkor'un Yorgun Gözleri, Semiramis Pekkan'ın Çöp Çatanı, Ajda Pekkan'ın Kaderimin Oyununda arabesk eserleri büyük orkestraları rock şarkısı haline getiriyorsunuz. O dönemde siz tek başına mı bunları düşündünüz? Orkestranızdaki müzisyenlerle mi etkileşim halinde bunu yaptınız diye soruyorum. ABD'de home studio dahil olmak üzere stüdyonuz oldu mu? Türkiye'de nasıl bir teknolojiyle karşılaştınız? Karşılaştırma imkanınız olur mu?
Norayr D. New Age Adaptation and Original Music yazan kapak bir albüm kapağı mı bahseder misiniz? Synclavier ile başladığınız kompütür müzik konusunda deneysel çalışmalarda yaptınız mı? Aranjör olarak isminizi sıkça rastlamakla beraber besteci olarak da önemli eserleriniz olduğunu biliyoruz. Ben özellikle sizin Bir Dost Bulamadığınız bestenizi çok severim. Bestecilik anlamda yaptıklarınızdan bahsetmek ister misiniz? Özellikle ABD döneminde büyük orkestrasyonlardan uzaklaşarak daha minimalist yapımlara yöneldiniz. Bunu sizin bir estetik tercihiniz olduğunu biliyorum. Bu noktaya nasıl geldiniz? Gibi sorular. Son sorum da 2022 yılında son bir aranjörlük yapmıştı. Esen ve Düş Gezginleri diye bir ekibe yapmış bunu. Melek Yavrum adlı bir beste. Bu proje nasıl gelişti diye onları sormuşum. Norayr Demirci hakikaten hem büyük orkestralar üzerinde çok başarılı bir müzisyendi. Ve büyük orkestraların yanı sıra da elektroniğin kullanımı ve zamanla bilgisayarla yapılan müzikler konusunda da Norayr Demirci muhteşem işler başardı hem ülkemizde hem dünyada. Ve zamanla prodüksiyonlarını daha minimal olarak gerçekleştirme anlayışına yöneldi ve bunu 2001'de bu Anadolu Rüzgarları'nı çıkarttığı dönemde de bolca anlatmıştı. Şimdi benim Norayr Demirci ile maceram nasıl devam etti diye sorarsanız, Norayr Bey'e bu soruları ilettim. Çok güzel Münir Bey dedi. Ben bu sorularınızı cevaplandıracağım ama dedi, ben Pars Tuğlacı'ya bir mülakat vermiştim ve bu mülakatta Türkiye Ermenileri adlı Pars Tuğlacı'nın çoklu cilt olarak yayınladığı bir uzun soluklu bir eseri var. Orada yayınlanacaktı. Ben orada söylediklerimle çelişmek istemiyorum demişti. Bir oradan teyit edebilir misiniz? Bana o kitabı gönderir misiniz? Tamam dedim. Ben de oğluyla irtibat kurdum Pars Tuğlacı'nın. Kendisi gayet sporcu öğrenciler yetiştiren bir Ermeni Cemaat Okulu'nun öğretmenlerinden. Çok da yardımcı oldu bana. Ve babasının bu Türkiye Ermenileri adlı kitabının son ciltlerinden birisinde olabileceğini düşündük. Uzun süre araştırdık, ettik. Ben sonunda şöyle bir sonuca ulaştım. Şimdi hafızama da çok güvenemiyorum. O yüzden Norayr Demirci ile yazışmama dönüyorum ve kendisine ne gibi sonuçlar elde ettiğimi 20 Haziran 2022'de iletmişim. Sağ olsun oğluyla yaptığımız görüşmelerden sonra. Sayat Bey, bu arada oğlu Sayat Tuğlacı. Merhaba efendim. Sayat Bey ile tekrar görüştüm. Batı Ermenileri adlı kitabı Pars Tuğlacı'nın son yayınladığı eser. Bu eserin ilk 3 cildiyle 1920'li yıllara kadar gelmiş. 4. cilt 1967'ye kadar olan dönemi, 5. cilt ise günümüze kadar olan dönemi içeriyor.
Sayat Bey'in yaptığı taramaya göre 4 ve 5. ciltlerde size ilişkin bilgiler yok. Hatta oğlunun doğum tarihi dahil olmak üzere ciddi hatalar var bu ciltlerde. Bunun sebebi de son dönemlerde Alzheimer hastalığıyla geçirmiş olması yaşamının son dönemini. Nitekim bu yüzden 4 ve 5. cildin dağıtımı yapılmamış durumda. Sizi bilgilendirmek istedim diye Norayr Demirci'ye bunu ilettim. Şeyi bilemem Norayr Bey'in durumunu. Belki kendisi de bir demans yaşıyordu. Yani hayatının son bir yılı bu yazışmamız. Uğraşınıza, ilginize çok teşekkürler. Ancak şimdilik benimle ilgili planınız dursun. Belki daha sonraları demiş. Selamlar, sevgiler N.D. Norayr Demirci. Ben de rica ederim, sorular sizde. Ne zaman isterseniz cevaplayabilirsiniz demişim. Bir yıl içerisinde galiba kendisini kaybettik. Tam şeyi hatırlayamadım. Sağ olsun Sayat Bey hakikaten uğraşmış ve babasının hani yaşadığı Alzheimer'a rağmen o ciltleri bitirmek için nasıl uğraştığını anlattı bana. Pars Tuğlacı yani çok değerli bir yazardır. Yani ansiklopedik eserler yazmış. Tıp sözlüğüne kadar her şeyi yazmış bir insan. Tuğla gibi kitaplar derler yani, tuğla cilt cilt işler çıkartmış bir insan. Ve Ermeni toplumu içinde, bırakın sadece Ermeni toplumu, Türkiye toplumu içinde çok değerli, Türk toplumu içinde çok değerli. Yani Türk demekten <laughs> çekindiğimi düşünmeyin diye ikinci kez söylüyorum. İsterseniz Türkiye, isterseniz Türk, hiç fark etmez. Herkes aynı şeyi anladığına göre biz yolumuza devam ediyoruz değil mi? Pars Tuğlacı da yani böyle değerli bir insan ve bu çalışma azmi de ayrı güzeldi. Daha sonra vefat ettikten sonra işte Merih Dumlu'yla görüştük. Tabii çok üzgündü. Durumu anlattım. Ya biliyor musunuz dedim, acaba kendisi de mi Pars Bey gibiydi son dönemde? Çünkü Norayr Bey'in hani sonraki durumları hakkında öyle çok bilgi alabileceğimiz insanlar olmadı. Bir şeyler duyamadık. Sadece vefat haberi geldi. Büyük aranjörümüz vefat etti diye. Böyle oldu maalesef. Böyle oldu. Son dönemlerine yetiştik. Son dönemleri yani yazışmak bile güzeldi. Keşke bazı aklımızda kalan sorular vardı. Onları da cevaplandırsaydık. Ülkemizin popüler müzik tarihi açısından da çok değerli bir kaynak oluşmuş olacaktı. Böyle mekanı cennet olsun. Hoşça kalın, esen kalın ve tabii ki sanatla kalın.